Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Andy'yi alacağız. Andy karakterini alacağız arkadaşlar ve yükseltebildiğimiz kadar yükselteceğiz. Şuradaki nerede bu, bakalım göstereyim size hemen. Etkinlikten verdiği şu yükseltmek için gereken nerede? Evet, bu 34 tane karakter TP'si var. 200 karakter TP kazandırıyor. Bununla da yükselteceğiz arkadaşlar. 1185 tane karakter kuponumuz var. 15 UC, 15 karakter kuponu eksik sadece. 15 UC verip atacağız. Normalde pazartesi günü yine yenilenir ama ben pazartesi beklemeden video çekmek için erkenden atacağım arkadaşlar. Andy mi Carlo mu alsam diye düşündüm. Andy'nin şeyi Carlo'nun daha güzel gözüküyor ama Andy'nin de işte emojileri daha iyi olduğu için Andy'yi almak istedim. Carlo da böyle ama emojileri Andy'nin daha güzel. Gördüğünüz gibi bayağı bir güzel emojileri var. Carlo'nun o kadar güzel değil emojisi. O yüzden Andy'yi alacağım arkadaşlar. 15 UC'yi veriyoruz ve hayırlı uğurlu olsun Andy'miz. Andy'mizi aldık arkadaşlar. Şimdi yükseltebildiğimiz kadar yükselteceğiz. Şöyle Andy'yi giyelim. Bir dakika, şuradan atölye, karakter. Buradan şunu kullan diyelim. Tamam. Buradan yükselt, direkt yükseltebiliyoruz mu? Dur bakayım. Şöyle. TP gel. Kullan de. 34 tanesini de kullanalım. Oha. Ha. 34 tanesini kullanınca kaç seviye oluyor bakalım. 7 seviyeye çıkıyor. O direkt 200 çarpı 34 oluyor işte. Kullan dedik. Ve direkt bir seviyeden 7 seviye yaptık Andy'miz arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi Andy'miz. Kıyafetlerde bunlar nasıl oluyor bakalım. O güzel gözüküyor aslında. Kıyafeti bu, maskesi bu arkadaşlar. Kafalı da bu. Bugün arkadaşlar kısa bir video oldu. Andy'mizi aldık. Ben arena oynadıkça yine yükseltirim bunu. Andy alıp yükselttik arkadaşlar. 7 seviye yaptık. 7 seviye Andy'miz oldu. Direkt ben bunu arena oynar oynar yine yükseltirim. Şöyle gelelim bir dakika. Atölye. Karakter. Seviyelerinde neler var göstereyim. Dans gelmiş. 8 seviyede kıyafet verecek. Sonra bu videoyu ver. Şunu arada kazandığım zaman falan bu dans bir şey olacak. Emoji gibi bir şey işte. Şu emojisini bakalım. Şu gördüğünüz gibi takla emojisi var. Bunu da şöyle koyalım. Gördüğünüz gibi böyle yere düşüyor. Bayağı bir güzel. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bugün Andy aldık ve yükselttik. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.